Arkadaşlar merhaba. Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde köklü sayılarda çarpma ve köklü sayıların eşleniği başlıklarını işleyeceğiz. Bu arada bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Köklü sayılarda çarpma işlemi yapabilmek için kök derecelerinin aynı olması gerekir. Karekök 2, karekök 5. Karekök içerisinde 2 ile 5'in çarpımı yani karekök 10'a eşit olur. Küp kök 3, küp kök 4. Küp kök içerisinde 3 ile 4'ün çarpımıdır. Küp kök 12'ye eşittir. Eğer kökün derecesi eşit değilse o zaman kökün derecesini eşitlememiz gerekir. Birinde 3, birinde 2. Kökün dereceleri 6'da eşitlenir. Bu 6. dereceden 3 ile çarptık. O zaman 2 üzeri 3 olacak. Çarpı 6. dereceden 2 ile çarptık. Demek ki 3'ün karesi olacak. Ve bu işlem 6. dereceden 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi, o da eşittir 6. dereceden 8 çarpı 9'dan 72'ye eşit olur. Evet, karekök içerisinde işlemler verilmiş ve çarpma işleminin sonucu kaçtır diyor. Bir kere karekök içerisinde 1 eksi 1 bölü 2 verilmiş. 1'den 1 bölü 2'yi çıkarırsak 1 bölü 2 kalır. Çarpı 1'den 1 bölü 3'ü çıkarırsak 2 bölü 3 kalır. 1'den 1 bölü 4'ü çıkarırsak 3 bölü 4 kalır. Ve en sonda da 1'den 1 bölü 9'u çıkarırsak 8 bölü 9 kalır. Hepsi karekök içerisinde olduğuna göre tek karekök altında biz bunları çarpabiliriz demektir. 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 nokta nokta 8 bölü 9 şeklinde yazılır. Çarpma olduğuna göre pay ve paydadaki olan aynı sayılar sadeleşecektir. Ve burada kim kalacaktır? Pay 1 kalacaktır. Payda ise 9'dur. 1 1'in karesi olduğuna göre 1 olacak. 9 3'ün karesi olduğuna göre 3, yani cevabımız 1 bölü 3'e eşit olur.
Kök 10 ile karekök içerisindeki ondalık sayılar çarpılmış, işleminin sonucu kaçtır demiş. Kök 10'u içeriye dağıtırsak işlemimiz şu olacaktır. Karekök içerisinde birincisi 14,4'ü 10 ile çarparsam 144 olur. Eksi karekök içerisinde 16,9'u 10 ile çarparsam 169 olur. Artı karekök içerisinde 121 olur. 144 12'nin karesi olduğuna göre dışarıya 12 olarak çıkacak. 169 13'ün karesi olduğuna göre 13 olarak çıkacak. 121 11'in karesi olduğuna göre 11 olarak dışarıya çıkacak. 12, 11 daha 23, 23'ten 13'ü çıkarırsak cevabımız 10'a eşit olur. Karekök 2 eşittir A ve karekök 3 eşittir B olduğuna göre karekök içerisindeki 108 ifadesinin değeri A ve B türünden. 108 sayısını asal çarpanlarına ayırırsak 2'ye böldük 54'tür. 2'ye böldük 27, 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Yani 108 sayısı nasıl yazılırmış? 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü şeklinde yazılırmış. Buradan karekök içerisinde A çarpı B varsa bu karekök A çarpı karekök B şeklinde yazılabilir. Buradan da ne gelecektir? Karekök 2'nin karesi çarpı karekök 3'ün küpü şeklinde gelecektir. Aynı zamanda şöyle de yazılabilir. Yine özellik gereği bu üslü ifadenin özelliğidir. Karekök içerisinde eğer a üzeri n varsa bu ne olacaktır? Karekök a'nın n'inci kuvveti şeklinde de yazılabilir. Buradan da karekök 2'nin karesi yazılır. Çarpı karekök 3'ün küpü şeklinde yazılır. Karekök 2 a idi. O zaman a'nın karesi, bu da b'nin küpü şeklinde yazılmış olur.
Köklü sayıların eşleniği. Eşlenik dediğimiz, eğer bir sayıyı eşlenik ile çarparsak kökten kurtarmış oluruz. Karekök A'nın eşleniği, yani karekök 3'ün eşleniği kimmiş? Karekök 3'müş. Karekök 3 ile karekök 3 çarpıldığı zaman kökten kurtulur. Karekök içerisinde 3 eksi karekök 2 sayısının eşleniği de karekök 3 artı karekök 2 şeklindedir. Aradaki işareti değiştiriyoruz. 5 artı karekök 7'nin eşleniği ise 5 eksi karekök 7'dir. Karekök içerisinde karekök 10 eksi 1 çarpı karekök içerisinde karekök 10 artı 1 işleminin sonucu kaçtır? Bir kere karekök içerisinde karekök 10 eksi 1 çarpı karekök 10 artı 1 şeklinde yazılır. Burada uygulayacağımız kural şudur. Eğer biz A artı B ile A eksi B'yi çarparsak bu iki kare farkının açılımıdır. Yani A'nın karesi eksi B'nin karesidir. Bunu buraya uygularsak karekök içerisinde kök 10'un karesi eksi 1'in karesidir. Buradan da karekök 10'un karesi 10'dur. Eksi 1'dir. Buradan 9 gelir. 9 da dışarıya ne olarak çıkar? 3 olarak çıkar. Evet, verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Yine burada dikkat edeceğimiz husus kök 3 artı 1 ile kök 3 eksi 1'in birbirinin eşleniği olması. Eğer bunları çarpar isek bu işlem kök 3'ün karesi 3'tür. Eksi 1'in karesi 1'dir. Çarpı ikinci işleme dikkat edecek olursak o da 1 eksi kök 5 ile 1 artı kök 5'tir. 1'in karesi 1'dir. Eksi kök 5'in karesi 5'tir. Buradan işlemin sonucu 2 eksi 4'ten eksi 8'e eşit olur. Karekök 7 artı 2 eşittir x olduğuna göre karekök 7 eksi 2'nin x türünden eşiti nedir? Eğer bir soruda eşlenik görürseniz bunu mutlaka çarpın. Yani biz bu ifadeye eğer a dersek iki ifadeyi çarpacağız. Yani karekök 7 artı 2 ile karekök 7 eksi 2'nin çarpımı x ile a'nın çarpımına eşittir. Karekök 7'nin karesini alırsak 7 olur. Eksi 2'nin karesini alırsak 4 olur. Buradan eşittir x çarpı a gelir. 3 eşittir x çarpı a'dır. Bana a sayısını sorduğuna göre her iki tarafı x'e bölüyorum. X'ler birbirini götürür. Dolayısıyla a sayısı 3 bölü x'e eşit olur. 3 eksi karekök 3 bölü kök 10 artı 2 eşittir x olduğuna göre karekök 10 eksi 2 bölü karekök 3 artı 3 ifadesinin x türünden eşiti nedir? Eğer bu ifadeye yine a dersek burada yine eşlenik var. Ama ters yazılmış. O zaman ben şunu 1 bölü x yazarsam 1 bölü x dediğim zaman bunlar payla payla yer değiştirecektir. Yani karekök 10 artı 2 bölü 3 eksi karekök 3 şeklinde yazılacak. Evet, taraf tarafa çarparsanız karekök 10 eksi 2 ile karekök 10 artı 2 çarpılır. Payları çarptım. Payda da ise ne vardır? 3 artı karekök 3 ile 3 eksi karekök 3 var. Eşittir. Bu tarafı da çarparsak a bölü x'e eşit olur. Eşlenik kök 10'un karesi 10'dur. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Bölü 3'ün karesi 9'dur. Karekök 3'ün karesi 3'tür. Eşittir a bölü x. 10'dan 4'ü çıkarırsak 6, 9'dan 3'ü çıkarırsak 6. O zaman buradan sonuç 1 eşittir a bölü x olacak. Bize a'yı soruyor. A da x'e eşit olur. A eşittir karekök 2 artı 1 olduğuna göre a çarpı a eksi 1 çarpı a eksi 2 çarpımının sonucu kaçtır? A sayısını yerine yazarsak karekök 2 artı 1. A sayısını yerine yazarsak karekök 2 kalır. A sayısını yerine yazarsak karekök 2 eksi 1 kalır. Birinci işlemle üçüncü işlem birbirinin eşleniğidir. Çarptığımız zaman birincinin karesi karekök 2'nin karesi 2'dir. 1'in karesi 1'dir. 2 eksi 1 olur. Çarpı karekök 2. Buradan da sonucumuz karekök 2'ye eşit olur.
A ve B sayıları verilmiş. Bu sayıların çarpımı kaçtır diyor. Öncelikle A sayısını düzenleyecek olursak 12 sayısı 4 çarpı 3'tür. 8 sayısı 4 çarpı 2'dir. Buradan 2 kök 3 eksi 2 kök 2 yani 2 parantezinde kök 3 eksi kök 2 şeklinde yazılır. B sayısını düzenleyecek olursak burası 3 çarpı 9'dur. 18 ise 2 çarpı 9'dur. Buradan 3 tane karekök 3 olur. Artı 3 tane karekök 2 olur. 3 parantezinde karekök 3 artı karekök 2 şeklinde yazılır. Bize A çarpı B'yi soruyor. A ile B'yi çarparsak öncelikle 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6'ya eşittir. Eşlenik var. Karekök 3'ün karesi 3'tür. Eksi karekök 2'nin karesi 2'dir. 3 eksi 2. Buradan da A çarpı B 6'ya eşit olur. Yine karekök içerisinde eşlenik verilmiş. Çarpma işleminin sonucu nedir diyor. Karekök içerisinde yazacak olursak ne gelecektir? Şu işlemle şu işlemin çarpımı gelecektir. Onlar da eşlenik olduğuna göre karekök 17'nin karesi 17'ye eşittir. Eksi karekök 5'in karesi 5'e eşittir. Buradan karekök içerisinde 12 olur. 12 ise 4 çarpı 3 şeklinde yazılır. 4 dışarıya çıkar. O da 2 kök 3 şeklinde yazılır. Üçüncü dereceden verilmiş bu sefer işlemler ama işlemimiz aynıdır. İçeride 6 eksi 2 kök 7, 6 artı 2 kök 7 birbirinin eşleniğidir. O zaman 6'nın karesi olacak. Eksi 2 kök 7'nin karesi gelecek. Buradan da 3. dereceden kök içerisinde 6'nın karesi 36'dır. 2'nin karesi 4'tür. Karekök 7'nin karesi 7'dir. Demek ki 4 kere 7 28 olacak. Bu da içeride 8'e eşit olacaktır. 8 de 2'nin küpü olduğuna göre sonucumuz 2'ye eşit olur.
Aşağıdaki dairelerin içine karekök 5, karekök 8, karekök 12, karekök 18, karekök 20 ve karekök 27 sayıları her daireye farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde x, y ve z tam sayı olmaktadır. Buna göre x, y, z'nin toplamı kaçtır? Bir kere sayıları öyle bir yazmamız gerekir ki tam sayı olabilmesi lazım. Yani birbirinin eşlenikleri gelmesi lazım. Burada karekök 5 ve karekök 20 ilk seçeceğimiz iki sayı olabilir. Bunu da x yazabiliriz. Karekök 5 ile karekök 20'yi çarpıyorum. Karekök içerisinde 5 çarpı 20 100'dür. 100 de dışarıya 10 olarak çıkar. İkinci olarak şurada 8'i düşünürsek 2 çarpı 4'tür. 12'yi düşünürsek 4 çarpı 3'tür. 18'i düşünürsek 9 çarpı 2'dir. 27 de 9 çarpı 3'tür. 8'de içeride kalacak olan ifade 2'dir. Kök 18'de içeride kalacak ifade 2'dir. O zaman bunları y olarak yazalım. Karekök 8 çarpı karekök 18 yazılır. O da eşittir. Karekök 8 dediğimiz 2 kök 2'dir. 18 dediğimizde 3 kök 2'dir. 2 ile 3'ü çarptım 6 oldu. Karekök 2 ile karekök 2'nin çarpımı 2'dir. Buradan sayımız 12'ye eşit olur. Son olarak da yazılmayanları yazıyoruz. Buradan kim kaldı? Karekök 12 kaldı. Diğerinde de karekök 27 kaldı. Karekök 12 2 kök 3'tür. Çarpı 27 ise 3 karekök 3'tür. 2 çarpı 3'ten 6 gelir. Karekök 3 ile karekök 3 çarpıldığı zaman 3 olur. 6 kere 3 18'e eşit olur. Bunların toplamını soruyor. 18, 12, 30, 10 daha 40'a eşit olur. 3 üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı karekök 27 işleminin sonucu kaçtır? Tabi rasyonel üssü işlerken ne demiştik? Her kareköklü ifade veya her köklü ifade aynı zamanda üslü bir ifadedir. Üslü ifadelerden de soruları çözebilirsiniz. Mesela bu soruyu üslü ifadeden çözersek Daha şık olur. Karekök dediğimize göre kökün derecesi 2'dir. 27 ise 3'ün küpüdür. 3 üzeri eksi 1 bölü 2. Üslü ifade olarak yazarsak 3 bölü derece yani 2 olacak. Tabanlar eşitse üstlerde toplama çıkarma işlemi yapılabilir. Eksi 1 bölü 2 artı 3 bölü 2 şeklinde yazılır. Bu da 2 bölü 2'den 1 gelir. Yani cevabımız 3'e eşit olur. Evet, bir çarpma işlemi verilmiş. Bu işlemin sonucu nedir? Öncelikle kareköklü bir ifadenin karesini almış. Birincinin karesinden 3 gelir. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katından eksi 2 kök 3 gelir. Artı ikincinin karesinden artı 1 gelir. Bunu düzenleyecek olursak burası 4 eksi 2 karekök 3 oldu. İkinci ifade ise 4 artı 2 karekök 3 oldu. Bunlar birbirinin eşleniği. O zaman 4'ün karesi eksi 2 karekök 3'ün karesi şeklinde yazılır. Buradan da 16 gelir. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Karekök 3'ün karesi 3'tür. Buradan da sonucumuz 16 eksi 12'den 4'e eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.